Buna göre Cenk'in ağırlığı en çok kaç kilogram olabilir? Arda, Bora, Cenk ve Deniz'in ağırlıkları toplamı 350 kilodur. Bu dört arkadaş en fazla 250 kilogram taşıyabilen asansöre binecektir. Arda, Bora ve Cenk aynı anda asansöre binebiliyor. Arda Cenk'ten 15 kilogram daha ağırdır. Bora ile Deniz arasında 25 kilogram ağırlık farkı vardır. Şimdi Arda'nın kilogramına A diyelim. Bora B kilogram, Cenk C kilogram, D de Deniz'de denk D kilogram olsun. Şimdi Arda, Bora ve Cenk aynı anda asansöre binebiliyorlarmış. Yani A artı B artı C'nin ne olduğunu biliyoruz. 250'den küçük ya da 250'ye eşit olduğunu biliyorum. Buradan toplamları neydi? 350 kiloydu. O zaman buradan şunu çıkarabilirim. D'nin de, yani Deniz'in de 100 kilograma eşit ya da 100 kilogramdan fazla olduğunu çıkarabilirim. Çünkü toplam ağırlıkları neydi? 350 kiloydu. Bunlar 250 ise Deniz'in de ne olacak? 250'den küçük olduğunu ve 250 eşit olduğunu düşünürsek Deniz'in ağırlığı da 100 kilogramdan büyük ya da 100 kilograma eşittir diyor. Arda Cenk'ten 15 kilogram fazladır. Arda Cenk'ten 15 kilogram fazlaysa A'nın yerine ne yazabilirim ben? C artı 15 yazabilirim. C artı 15 artı B artı C küçük eşit 250. Buradan burayı düzenlediğimizde 2C artı B 15'i bu tarafa attım. Küçük eşit 235 çıkacaktır. Şimdi bize neyi soruyor? Cenk'in ağırlığının en çok olmasını istiyor. Şimdi C'nin en çok olabilmesi için B'nin en az olması gerekiyor. B'nin en az olması için yani diğerlerinin de aynı şekilde ne olması lazım? En az olması lazım. O zaman D, bunların da en az olabilmesi için D'ye de en az ne veririm? 100 veririm. Yani D en az 100 olur. Bora ile Deniz arasında da 25 kilogram ağırlık farkı olduğu için Deniz'e 100 dersem 100 eksi B eşittir 25'ten. Buradan da Bora'nın da ne kadar kilo olduğunu buluyorum. 75 kilo olduğunu buluyorum. Şimdi buradan en çok kaç kilogram dediği için, o zaman küçük eşit dediği için bunların en çok çıkabilmesi için bunların toplamlarına 235 diyorum. 2C artı B eşittir 235. Buradan B yerine 75 koyuyorum. B yerine 75 koyarsam 2C artı 75 eşittir 235. Buradan 2C eşittir 160'tan C'nin 80 kilogram olduğunu görüyorum.